Uğur sıfır bile bak.
Tamam.
Masa gelirse alacağım. Yakın bana şu an, yakın. Nur abi bakma alta. Alta hiç bakma. Bırak alt gelsin. Beni bilmiyor.
Nur abi bastı Nur abi. Abi red atıyordum ya.
Abi şu alttan git ya.
Gel.
Oğlum bu nasıl bir korku amına.
Koruma yapa yapa geliyor göt.
Abi gel şu alta gir biraz bekle, ondan sonra alta gir. Red kullanma ya.
Çıkın sadece. Bir
Alta mı
Uğur mavi alsın
ışınlanacak.
oynayacağız Nur abi?
abi. Uğur mavi alsın.
Alta oynayacağız ya, adam içinizden alıp gidiyor.
O zaman iki elli Nur abi iki elli de oyna. Tek oynama. Bırak yerleşmesin. Bekle. Bekle bekle bekle. Oynasana.
Red'i bırak.
Direkt gir.
Uğur mavi alsana şuraya Uğur.
Kal burada, redliyorum. Redliyorum sık.
Sık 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 sık.
Redliyorum sık.
Nur abi arkana arkana Nur abi.
Önümde
İki var, iki var, ikisi de
İki abi.
önümde ikisi de önümde.
orada, ikisi de orada, ikisi de orada.
Kes red'i.
Orada, hemen.
Canı yok canı burada.
Üstüne bas.
Abi üstüne basacağım da.
Arkadan bastı, arkadan bastı.
Helal.
Hemen.
Onu ya vallahi yardım yardım.
Bir bir evet.
Oğlum biri kim arkaya red attı lan ona onun yüzünden
Çok
Ben atladım vallahi.
gidemedim ha.
çok red attı he. Çok attı bir de ya. Değil mi?
Tam Nuri abi red attım alacağım ona bir red çekti arkada.
Oğlum Murat elli dört canla kaçmış lan ben sıkarken.
Dur soruyorum. Hadi aç altı ya. Var diyordu az önce bu, biz yok dedik. Çıktı diyor Miraç ya.
Ve sabit üç kişi şu çatıda kalsın abi. Bak sabit her el demeye gerek yok.
Ben çattayım ya. Ben çattayım.
Ben de çok.
Soldan feyleyeceğim ben.
Abi yanıma bak redde taklatan bir adam gelsin de top atarsam o da taklatsın yani direkt.
Nerede?
Ya ananı sikeyim sağ tık atma sağ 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 dön sol beş de soldu.
Biri kendini red diyor.
Bir köşede redliyor, basma. Basma şimdi. İçeri, oğlum hepimiz burada ne yapıyoruz? İçeri geç. Asılıyorum, basacağım ha. Asıl Memo.
Nura bastım arkandayım.
Çatıya git gitmedi. Gi- İçeri girdi. Attım topları attım. Dördü de donuk.
Hepsi donuk abi.
Ya red'e bak ananı.
Tamam helal helal. Helal Nur abi.
Canı yok oğlum, ikiye ikisiniz, canı yok. Onun canı yok, Uğur kaç kaç.
iki iki canlanıyor zaten.
Abi ne yapayım ki ben ya? Üf, abi.
Eyüp kaç kaç önünde.
Yani abi söyleyin ya Uğur. Ben anlamadım ki adamlar. Zaten sağ klik attım bu.
Uğur niye bak? Ya kaç.
Nur abi çok iyi aldı da.
Ben adam ben adam aşağıda falan.
Bu tür bak bu tür eller geçince nefret ediyorum şu oyundan. Nefret ediyorum kendi takımımdan ha.
Tamam da ben bilmiyorum ki Uğur nerede çatışıyor. Aşağıda mı, sağda mı, solda mı?
Kaçmışsın Uğur, kaç işte yani niye zorluyorsun ki? Bir duvar arkasında dur Eyüp orada.
Ben kaçardım ya. Vallahi ben kaçardım abi.
Sol basacağım sol.
yirmi canına kaçıyorum zaten. Daha nereye kaçayım oradan?
Abi bas ede ya, bas ede ya.
Biri çatı, biri çatı, merdivende, merdivende.
Bas ede bas ede.
Aldım ben aldım.